Azil, senin hakkında yanılmamışım.
Daha ne kadar zamandır tanıyorsun ki sen beni yanılmayasın. 2 gün oldu ben senin hayatına gireli.
Keşke şartlar müsaade etseydi de yanı başımdan ayırmasaydım seni. Ama kısmet böyleymiş. Rabbim baba dediğini duymadan canımı almasın benim.
Bütün suç nenemin yani. O durduramadı seni. Bir baba evladını kendinden nasıl uzakta tutabilir?
İnsan anasını ezip geçebilir mi?
Bilmem. Benim hiç annem olmadı ki.
Oldu senin annen. Adı da Mercan'dı.
Madem oynayacağız bu baba oğulculuk oyununu, dürüst olalım birbirimize. Benim annem nasıl öldü? Taşıma sen de bu yükü. Söyle, anlat bana. Kaybedecek şeyi olan adam korkar. Baksana benim halime. Kaybedecek hiçbir şeyim yok benim.
Artık senin kaybedecek çok şeyin var.
Benim annem nasıl öldü?
Öz evladımı öz oğlundan uzak tuttum, doğrudur. Ama sebebi vardır. Bu bataklığa bir evlat daha vermem. Ananın vefatına gelince, anan Mercan seni doğurdu. Hastalandı ve genç yaşında göçüp gitti. Ama her günahı da yani babanın boynuna yazıp asmayasın he.
Eyvallah.
Uşak anasının babası onu terk ettiği için canına kıydığını bilmesin. Bu yük artık senin, sen taşı.
Ana, var ol.
Senin için yapmadım.
Emin misin?
Gelen giden yok Havva Hanım.
Sancar mesaj atalı bayağı vakit geçti. Sorun mu var? Konuşabiliyor musun?